Fason Radyo.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, radyoların en fasonuna hoş geldiniz. Ben Demeç, Dış Basında Türkiye programımızla yine karşınızdayım. Bugün on yedi Temmuz iki bin yirmi beş. Şimdi gelin, yabancı basında Türkiye hakkında çıkan haberlere bir göz atalım. Bugün özellikle The Guardian ve Reuters kaynaklarında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ile ilgili önemli haberlere rastlıyoruz. The Guardian, Silivri Cezaevi'nin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın otoriter yönetiminin bir simgesi haline geldiğini belirtiyor. Haberde Ekrem İmamoğlu'nun önce yolsuzluk iddiasıyla gözaltına alındığı, ardından bir savcıya hakaret ve tehdit ettiği gerekçesiyle yirmi aylık yeni bir hapis cezasına çarptırıldığı duyuruluyor. Bu mega hapishanenin inşaatının iki bin sekiz yılında başladığı ve on bir bin kişilik kapasiteye sahip olduğu da vurgulanıyor. Reuters ise İmamoğlu'nun ceza kararını iki bin yirmi sekiz yılında yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimlerine yönelik bir sabotaj hamlesi olarak yorumluyor. T R T'nin açıkladığı bilgilere göre İmamoğlu'nun bu ceza nedeniyle siyasi kariyerindeki geleceği büyük ölçüde zarar görebilir. Hem The Guardian hem de Reuters'ın dikkat çektiği nokta bu durumun Türkiye'nin uluslararası kamuoyu nezdinde daha geniş yankılar uyandırabileceği yönünde. Şimdi başka bir habere geçelim. Yine Reuters kaynaklı bir haberde Kuzeybatı Türkiye'deki orman yangınları gündeme oturmuş. Çarşamba gecesi başlayan iki büyük yangın hem ormanlık alanları hem de yerleşim bölgelerini etkileyerek ciddi kayıplara neden oldu. İtfaiye ekipleri alevleri kontrol altına alabilmek için yoğun bir mücadele veriyor olsa da yangınların boyutları henüz tam olarak belirlenmiş değil. Bu tür felaketler yaz aylarında sıkça karşımıza çıkıyor ve mücadele yöntemleri üzerine ciddi bir değerlendirme gerektiriyor. Bir diğer önemli haber Trendyol ile Baykar C E O'su Haluk Bayraktar. Abu Dhabi'nin egemen varlık fonu A D Q ve Ant International arasında yapılan bir işbirliği ile ilgili. Reuters'a göre bu ekip Türkiye'de dijital finansal hizmetler sunacak bir fintech platformu geliştirmek üzere harekete geçmiş. Türkiye'nin e-ticaret ve teknoloji dünyasında bu tür girişimler finansal inovasyon açısından büyük önem taşıyor. Son olarak Türkiye'nin dış politikadaki yaklaşımıyla ilgili bir haber var. İsrail'in Suriye'de gerçekleştirdiği hava saldırılarına dair Türkiye'nin tutumu açıklandı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, İsrail'e olan görüşlerini Türk İstihbarat Teşkilatı aracılığıyla ilettiklerini duyurdu. Türkiye'nin bu açıklaması bölgedeki istikrar çabalarının zarar gördüğüne dikkat çekiyor. Bugünlük yabancı basında Türkiye programımızın sonuna geldik. Ben Demeç, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gelişmelerle yeniden buluşmak üzere, hoşça kalın.
Fason Radyo.